Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün bol bereketli, tam ölçülü, lezzetli aşure yapıyorum. Gelin birlikte yapalım arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Sizleri bekletmeden aşuremin yapımına başlıyorum. Önce buğdayımı hazırlıyorum. Genişçe bir tencere hazırladım. Yaklaşık 2 su bardağına yakın buğday koyuyorum. Buğdayımı iyice yıkadıktan sonra üzerine sıcak su koyuyorum. Sıcak suyu koyduktan sonra ocakta bir taşım kaynatıyorum arkadaşlar. Buğdayım kaynadı. Altını kapatarak yaklaşık 2-3 saat bu şekilde bekletiyorum. Bademlerimi hazırlıyorum. 1 su bardağına yakın badem hazırladım. Üzerine sıcak su koyuyorum. Kabuklarının daha kolay çıkması için. 1 su bardağı kuru üzüm, 400 gram kayısı. Üzerlerine sıcak su koydum. Yumuşamaları için kenara alıyorum. 4 su bardağı şekerimi hazırladım. 2 yemek kaşığı nişasta hazırlıyorum. 1 su bardağı nohutumu hazırladım. Sıcak su koyarak şişmesini sağlayacağım. Bir kenara alıyorum. Kaynar olmasın arkadaşlar. Sıcak su koyuyorum sadece. Elimi yakmayacak bir şekilde. Bu arada bademlerim yumuşadı. Yaklaşık 1 saat beklettim. Şöyle ucundan tutarak kabuklarını soyuyorum. Bakın çok güzel de soyuluyor. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz sağ üst köşeden abone ol yazısına tıklayarak abone olabilir. Yeni videolarım için bildiri zilinizi açabilirsiniz. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin ne düşündüğünü merak ediyorum. Bademlerimi bu şekilde kabuklarının hepsini soyuyorum. Buğdayımı yaklaşık 4 saat beklettim arkadaşlar. Bakın hepsi çatladı. Pişmesi daha kolay oluyor. 1 kilo su ilave ediyorum. Sıcak su koydum. Ocağa alarak yaklaşık 30 dakika bu şekilde pişiriyorum. Buğdayım pişerken ben diğer taraftan nohudumu haşlıyorum. Haşlanmış nohut da alabilirsiniz arkadaşlar. Ben evden kendimi haşladım. Ara ara kontrol ediyorum. Yumuşayan kayısılarımı şu şekilde dörde bölüyorum. Lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım siz de beğenir yaparsınız.
Kaynayan buğdaylarımın üzerine ilave ediyorum. Sırasıyla haşlanmış nohudumu, fasulyeyi şöyle bir karıştırıyorum. Üzümlerimin suyunu süzdüm arkadaşlar, rengini kararmaması için. Birkaç tane de gün kurusu kayısı vardı, onları da ilave ettim. Şöyle hepsini birden bir karıştırıyorum. Bademlerimi koyuyorum. Bir bardak fındık ilave ediyorum. Kaynayan aşuremin üzerine şekerimi ilave ediyorum. Şekerinizi 3 su bardağı koyup 4. su bardağının tadına bakarak ilave edebilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre koyun arkadaşlar. Ben tatlı sevdiğim için 4 su bardağı koydum. Bir tane portakal hazırladım. Portakalımın kabuklarını önce rendeledim. Suyunu sıktım arkadaşlar. Hem kabuğunu karıştırıyorum renk vermesi için. Hem lezzet veriyor hem renk veriyor. Suyunu da aynı şekilde sıkarak aşuremi karıştırıyorum. Yaklaşık bir 10-15 dakika pişirdikten sonra inmesine yakın arkadaşlar şöyle nişastamı yarım su bardağı suyla incelterek aşureme karıştırıyorum. Hem parlaklık veriyor hem kıvam artırıyor arkadaşlar. Bu şekilde kıvamının koyuluğuna bakarak kendi istediğinize göre altını kapatabilirsiniz. Benim aşurem yaklaşık 1 saatte pişti arkadaşlar toplamda. Bakın çok güzel oldu. Umarım beğenir yaparsınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Aşurem çok güzel oluyor. Rengiyle, lezzetiyle, portakalın verdiği aromasıyla. Benim aşurem yaklaşık 18 kişilik oldu arkadaşlar. Daha fazla yapabilirsiniz, daha az yapabilirsiniz. Aşurem pişti. Tam kıvamında oldu arkadaşlar. Çok sulu yapmıyorum.
Şöyle kaselerimi hazırlıyorum. Deneyecek olan Rabbim herkesin niyetini kabul etsin. Şöyle kaselerime koyuyorum. Üzerine istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Fındık olur, fıstık olur. Elinizde hangi imkanınız varsa o şekilde süsleyin arkadaşlar. Ben üzerine fıstıkla, cevizle, fındıkla süslüyorum. Dilerseniz tarçın da koyabilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Benim aşurelerim bu şekilde. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.